Eteğimizi dikmek için tercih ettiğim kumaş benim aerobin kumaş oldu. Aerobin kumaşta güzel, şık, ütü gerektirmeyen ve likrası da olan bir kumaş. Kumaş olarak bunu tercih ettik. Ve aynı zamanda zaten indigo bu senenin popüler renklerinden bir tanesi. Bu payetimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi sarı. Aynı zamanda bu renklere çok güzel uyumlu olan bir renk. Bunu tercih ettik. Ve şimdi benim elimde tabi kalıplarım var. Kalıplarımda önce kesimini yapacağım, sonra dikimini yapacağım, sonra da bitmiş halini size tekrardan göstereceğim. Evet. Pile yapacağımız parça ve payetleri çalışacağımız parçamız bu parçamız. Şimdi bu parçamıza cetvelimizin yardımıyla dört santimlik, evet ilk başta ben sekiz santimden buradan bir boşluk yapıyorum kendime. Sonra çizdiğim çizgileri dört santimlik ölçülerle çizmeye devam ediyorum.
Pile yaptığımız kumaşımızı buraya alıyoruz. Güzel bir şekilde bozmadan. Sonra kesmiş olduğumuz önümüzü gördüğünüz gibi şu şekilde pile yaptığımız parçamızın üzerine yerleştiriyoruz. Şu kısımdan etek kısmı oluyor burası arkadaşlar. Şöyle bir santim dikiş payı kalacak şekilde güzelce yerleştiriyoruz pilemizin üzerine ve sonra yine çizgi taşımızın yardımıyla dikeceğimiz yerden bu şekilde işaretimizi alıyoruz. Evet. Şimdi pilemizi çizimimizi yaptıktan sonra şuradan fazla kalan parçayı kesebiliriz. Evet, çok buraları kesmiyoruz pilemiz bozulmasın diye. Pilemizi bozarsak dikimimiz zorlaşabilir. Şimdi dikmeye geçelim.